Geldi ve mücadele Medipol Başakşehirli oyuncuların vuruşuyla başladı Nef Stadyumunda.
Hadi bakalım. Her iki takıma da başarılar. İnşallah şöyle kazasız belasız, özellikle sakatsız bir maç olsun.
Muhammed Marcao faulü yaptı.
Skor olarak değil ama
Okaka'ya serbest vuruş kullanacak Başakşehir.
sonuç olarak böyle Galatasaray iki farkla kazanır gibi bir hissiyat var içimde. Bakalım hayırlısı. Her iki takıma da başarılar. Abi güzel bir maç izlemek yani.
Galatasaray'da takımın başında o var.
Galatasaray kazansın, Başakşehir kazansın.
Bugün
Güzel maç seyrettirin, ben başka bir şey istemem.
Emre Belözoğlu'da ilk kez eski hocası Fatih Terim'de ikinci kez bir takıma ilk 11'de çıktı İsmail Çipe.
Yani 0-0'a bağlıyorsunuz maçı ondan sonra. Bakalım İsmail Çipe nasıl bir performans gösterecek. Ya bu Galatasaray'ın niye ikinci kalecisi yok abi?
Daha önce 2018-2019 sezonunun Vişça'nın pası Ömer Ali yerde kaldı.
Güzel abi. Maç gergin başladı. Maç gergin maçların hastasıyız.
Berkan'a bıraktı.
Ya Berkan abi, Berkan.
Berkan'dan Nelson'a.
Berkan 1, Taylan 2 anasını satayım. Hiç ileri doğru oyun yok. Hep şey geri.
Marcao.
Çubuk kraker gibi orta saha abi.
Van
Maç güzel abi. Şöyle bir hareketli geçiyor şu dakikaya kadar, 10. dakikaya kadar ama bizim istediğimiz tabii ki de gol. Bir de Başakşehir atarsa.
Yedlin vurdu kafayı Chadli'nin üzerinden. Meşgul şu anda.
Ulan Yedlin bir tane ortan yok lan geldiğinden beri.
Berkan.
Bir tane ileri gidiyor geliyor. Gidiyor geliyor abi. Abi Yedlin Galatasaray'ın sağ beki değil. Van Aanholt mudur neyse işte. Van Aanholt sol beki değil. Yani bunlarla nasıl olur <laughs> yani?
Hasan Ali. Mahmut Berkan.
Ya Berkan abi, Berkan. Ya şu Galatasaraylılar şu Berkan'dan memnun mu acaba ya?
Marcao. Feghouli.
Öyle pozisyon oluşturayım, şey yapayım.
Stefano Okaka. Taç kullanacak Başakşehir.
Devam sağ, sol, Marcao, Nelson. Hep bu dörtlü arasında dönüyor abi.
Mr. 3'ün yerine Tolga Ciğerci ile başladı orta sahada.
Ya abi İstanbul United ya.
Medipol Başakşehir takımı hareketlendi Berkay ceza sahası.
Hadi lan. Berkay.
Berkay şut pozisyonu arıyor.
Berkay. Penaltı. Değil.
Zorbay Küçük bir şey yok.
Ufak bir dizler çarpışınca hemen atıyorsunuz kendinizi.
Devam edin dedi. Feghouli.
Lan bizim bu Türk futbolunda bu çok var ya.
Yedlin. Ali. Şimdi yine Berkay ceza sahasında.
Hadi lan. Berkay. Bu sefer aynısı. Ya oğlum aynı pozisyonu yaşatıp yaşatıp durdurma lan bize.
Berkay yine solda çıkmak istedi. Geçit vermedi. Kademede Ömer Ali kaleye baktı.
Hadi Ömer be.
Şutunu attı dışarıya.
Hayatında kaç tane 35 metreden golü var Ömer?
Şimdi Tolga sol tarafta bir boşluk var.
Yavuz Başakşehir gol bulursa şaşırmam abi.
Oraya doğru uzun isabetli bir top yolladı.
Yedlin'e bak abi. Yedlin ne pozisyon ne bir şey.
Chadli aldı kontrole. Onu karşılayan Yedlin. Chadli girdi içeriye. Geriye doğru çıkardı.
Vur lan.
Hasan Ali sağ ayağıyla vuruyor. Okaka Rövaşata ve top ağlarda.
Okaka gol. Çok güzel gol be.
Stefano Okaka.
Helal olsun Okaka.
Rövaşata'yla topu ağlara yolladı Okaka.
Röveşata değil lan, ne röveşatası.
Büyük sevinci.
Abi Galatasaray ne oldu ya? Galatasaray dağıldı.
Galatasaraylı oyuncuların itirazı var Zorbay Küçük'e.
Galatasaray Beşiktaş oldu abi. Ulan üstüne geliyor lan kaleci.
Marcao.
Şuraya geliyor abi kaleci.
Okaka mücadelesi göstermişti.
Orada tut lan.
Zorbay Küçük, Galatasaraylı oyuncular başladılar tekrar mücadeleye.
Ne bağırıyorsun lan hakeme bak, Galatasaray şeyine bağırıyor ama.
Nelson.
Kime yani hangi futbolcuya bağır, kim hakem öyle bağırabiliyor muymuş sinirli sinirli?
Sarı kart Marcao'ya.
Bu maçta kesin kırmızı kart çıkar ha. Ya ben Galatasaray'ı hayatımda ilk defa bu kadar şey görüyorum yani. Ne diyeyim, pasif mi diyeyim artık lan böyle lobisiyle, derin Galatasaray'la meşhur olan Galatasaray ilk defa bu kadar Yani Galatasaray kalecisinin üstüne gelen ilk şut gol oldu lan.
Yusuf En-Nesyri'ye.
Başakşehir'de başımızı Manchester City kesildi ya. Forma renklerine şeylerine bak ya. Bu maçta kesin kırmızı kart çıkar.
Gözüne böyle gelmiş değişik açılardan görüyorum.
Oo, maç çığırından çıktı abi.
İyi bir
Her itiraz edene sarı kart verirse bu maç bitmez.
sarı kart görüyor Zorbay Küçük.
Galatasaray bir gol bulursa abi bu maç bir şey söyleyeyim mi?
Muhammed'in hatası sonrası gole yaklaştı.
Kan, gövde, kırmızı, sarı hepsi birbirine karşı kartların.
Diagne şutu attı bu Galatasaray.
Marcao çıldırdı abi. Marcao bugün var ya Allah Allah. Sarı kartı da var.
İsmail hemen bıraktı Marcao'ya.
Eyvah eyvah. Daha dakika 33-33. <laughs> Abi İsmail ya. Muslera'dan sonra İsmail. Seviyeye bak ama.
Ömer Ali. Kerem yerde. Vişça'nın faulü.
Abi her pozisyona faul vermeye başladı ya. Her pozisyona. Hadi daha yeter.
Gole yaklaştı Sarı Kırmızılılar.
Ulan Diagne neyi kaçırdın lan? Ya bu adam olmadık golleri atıyor. Kaleciyle karşı karşıya gol atamıyor. Diagne'ye bak.
Vişça'ya.
Yalnız Başakşehir top oynuyor kardeşim. Çok kötü oynamıyor ki ya.
Vişça.
Başakşehir gayet iyi oynuyor yani.
Ölyesimi'ye.
Ama yerden de kalkmıyor yani. Onu da söyleyeyim yani.
Uzun top. Çok hızlı Edin Vişça için.
Ya böyle sinir bozucu bir takım yani Başakşehir. Ya Berkan bir tane ileri doğru oyna lan.
Nelson.
Ana.
Tolga'nın pası.
Hadi lan aşağıda Bokaka boş. Aşağıda Okaka boş.
Yükleniyor bir kez daha Başakşehir. Berkay girdi içeriye. Ceza sahası.
Berk oğlum çapraza gitme daha.
İçeride Okaka var. Yerden Okaka.
Senin ayağına sokayım ben daha. Gidiyor çapraza çapraza.
Ve araya giren Berkan da etkili oynadı Galatasaray'da.
Zaten sağ çaprazdasın hala sağ çapraza gidiyorsun ya.
Etti. Attı topu dışarıya.
Abi Başakşehirli oyuncuları dokunmaya gelmiyor ya.
Galatasaray taç kullanacak.
Hemen oradan oraya oradan oraya atıyorlar kendini yere.
Tepkiyi ve Leo Küçük de ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
Abi ilk yarıda yani Başakşehir fena oynamıyor, iyi oynuyor.
Medipol Başakşehir soyunma odasına 1-0 önde gidiyor Galatasaray karşısında.
Galatasaray'da bir bazı yani atak matak yapmaya çalışıyor ama bunlar yani hiç bilinçli, şuurlu ataklar değil ki.
Stefano Okaka'nın nefis golü.
Bu maç böyle bitecek herhalde ya.
Kaysara.
Maçın başında ne kadar güzel gidiyordu. Abi öyle bir şey ki Galatasaray böyle bir gol atarsa böyle maç dönecek gibi bir havada.
Mustafa Muhammed hazırlanıyor Galatasaray'da, oyuna girecek birazdan.
Ama hiç atacak gibi de bir havası yok.
Kötü bastı. O
Of be, ne biçim esnedi lan adamına ya.
dileri
Abi kaleciden forvetine adamların herkesi sakatlanıyor. Bu nasıl iş ya?
tedavisi yapılıyor. İşte dizildiler.
<laughs> Ömer Bayram ya.
Yan yana.
Gat, yemin ediyorum gat ya.
Uzun bir oyuncu değişikliği olacak bu dakikada.
Galatasaray'ın Kenan Karaman'ı abi.
Doğru Ömer kaptı topu.
Aa, gat aldı.
Ömer devamını ikinci dokunuşunda kale vuruşu.
<laughs> Aa, adam taca çıkmasın diye avuta çıkarttı topu.
Ali yükseltti defansın arkasına, iyi bir top aldı.
Haydi lan Okaka boş.
Hareketlendi Gulbrandsen. Ortada Okaka var.
Gulbrandsen ver pasını Okaka'ya.
Gulbrandsen girdi içeri.
Ya ayağına sokayım.
Gulbrandsen orada istediği vuruş yapamadı.
Çektiği şut ama ayağını yere vuruyor adam ya.
Sanıyorum orada Oğulcan gibi ayağını yere vurmuş. Gulbrandsen.
Adamı yata yata maç alıyor abi şuraya. Orta saha orta saha kalmadı maçta anasını.
Kerem verdi Mustafa Muhammed'e.
Topu ileri vuran atak yapıyor.
Mustafa Muhammed.
Abi adamlar yatmaya gelmiş ya.
Medipol Başakşehir'de iki değişiklik olacak biraz için ağlardan çıkardı.
Daha dakika 10'dan beri yatıyorlar abi. Ya Babel şu saçını değiştir Allah aşkına ya.
Muhammed'in uzun top Edin Vişça.
4 senedir aynı anasını satayım ya.
Vişça ortaya doğru. Marcao. Orta geldi. Kafa ve gol!
Attı lan Galatasaray, attı anasını satayım.
Mustafa Muhammed!
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Kafayı vurdu, attı golü.
Adamlar boşalacak şimdi bak.
Koştu taraftarına.
<laughs> Sevince bak.
Tellere sarıldı, taraftarına gitti.
<laughs> Mustafa abi çıldırdı abi.
Galatasaray beraberliği yakaladı. 1-1. Kalabalık içinde.
Başakşehir iyi oldu abi. Oh. Bu kadar uyuz uyuz oynuyorlar, şey şey oynuyorlar ya.
Kafayı vurdu Mustafa Muhammed.
Yerden kalkmıyorlar bilmem ne.
Ligdeki 5. golünü attı. Can şık bir hareket, yerde kaldı.
Vay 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 vay. Bak bir duran top daha kornerde. Maçımız işte.
Rakibinin zayıf bir anını kolladı Oğulcan.
İşte böyle. İşte böyle. Ömer Bayram aç bir buz orta oğlum.
Ömer.
Nereye gidiyor Ömer? <laughs> Ya siktir.
Ömer ortası.
Ya Ömer ya. Trabzon kazandı ya şimdi bütün üç büyükler kaybediyor.
Halil.
Ve Fenerbahçe Beşiktaş da yarın berabere kalır.
Halil. Kuş kullanacak Galatasaray.
Aa kavga çıktı Marco.
Sarı kart bu arada.
Marco'ya bak hemen geldi. İkinci sarı kart kırmızı kart.
Ve kırmızı kart Duarte'ye.
Aa kırmızı kart da gerçekleşti.
Heyecana sahne oluyor. Bir sarı kartla çıktı.
Adam ne yapıyor?
O da öyle çıktı bu arada.
Random sarı kart gösteriyor herkese böyle. Kime denk gelirse anasını satayım. Bu nasıl bir şey ya?
Galatasaray
Bir bir berabersin ya. Şöyle güzel yumuşak yumuşak.
1, Medipol Başakşehir 1. Karşılaşmanın sonucu.
Yani maç bilmiyorum. Beraberlik sanki biraz daha adaletli oldu gibi.
20
Trabzon kazandı. Galatasaray puan kaybetti. Yarın da Beşiktaş Fenerbahçe derbisi de beraber biter.
Galatasaray son anlarda.